Ölüyordu gazda.
Şılap şılap şılap. Yaban hayatında bir programın daha başındayız. Arkadaşımız Şeref ve
Sizde ömür. Evet. Traktörün arkasına binmiş bir orangutan annesinin başındaki bitleri atlıyor. <laughs>
ve, kol, ve koltukta bir tane şempanze.
Yavrusu ise burnunun bokunu yalamakla meşgul.
Lan tamam dur dur.
Evet, orangutanlar muzları paylaşamıyor.
Lan gözümüzü alçaltıyor.
<laughs> Eline aldığı Hindistan cevizinin dalıyla annesinin kafasına vurmaya çalışıyor. Baba orangutan ise <laughs>
Dağlar atıyor.
Ana karnım acıdı ya.